Merhaba, hoş geldin. Takvimlerimizi bugün 1875'li yıllarda Osmanlı'nın gerileme döneminden yıkılış yıllarındaki bir hikayeden bahsedeceğiz. Peki o dönemlerde Osmanlı Devleti nasıl bir durumdaydı? Osmanlı Devleti bildiğiniz gibi Avrupa'da yapılan devrimler, özellikle Fransız milliyetçilik devrimi ve orada yaşanan Rönesans ve reformlardan sonra bir hayli gerilemişti. Özellikle bilim alanında çok fazla geride kalmıştı. İşte bu yıllardan sonra özellikle en çok etkileyenlerden bir tanesi Fransız İhtilali'ydi. Çünkü o dönemlerde Balkanlarda aşırı derecede sıkıntı yaşıyordu. Çünkü bu milliyetçilik akımı her orada yaşayan azınlığın kendi devletini kurmak istemesiyle yangına döndü. Tabii ki dış mihraplarda onlara yardım etti. İsyanlar, iç karışıklıklar, savaşlar ve gırtlağa kadar gelmiş borç. O dönemde padişah Abdülaziz'dir ve artık Osmanlı ekonomisi iflasın eşiğindedir. İşte böyle zor durumdaki bir ülkenin Osmanlı şehzadesi 2. Abdülhamit Han'ın başına çok elim bir olay geliyor ve maalesef yıkılırcasına üzülüyor. Peki ne bu konu? Abdülhamit'in tahta geçmesine daha bir yıl vardır. Amcası Abdülaziz Padişah'tır. İşte bu dönemde Dolmabahçe Sarayı'nda Abdülhamit'in eşi olan Nazike Hanım bir gün odasında piyano çalar. Ve Abdülhamit Han'la Nazike Hanım'ın kızı olan Ulviye 7 yaşlarındadır. Ve onun için gerçekten çok güzel bir kız olarak tabir edilir. İşte o anda Nazike Hanım piyanosunu çalarken kızı Ulviye'nin odanın içeri girdiğini görür. Ödevlerini yapmış, içeri oyun oynamaya gelmiştir. Tabii ki Nazike Hanım piyanosunu çalmaya devam eder. Lakin bir göz ucuyla da kızını devamlı gözetler. Kızı orada oyun oynarken birden kaybolur. Bu arada Nazike Hanım tabii ki telaşlanır, nereye gitti falan diye, ama piyanosunu da bırakmaz. Birden odadan çığlık çığlığa alev alev bir top yaklaşmaktadır. Bir bakar ki kızı Ulviye'nin bütün elbisesi ateş almış. Birden Nazike Hanım şok olur. Ne oluyor der. Bir iki dakika bekler. Daha sonradan hemen kızının üzerine atılır. Ateşi söndürmek için elinden geleni yapar. Fakat söndüremez. Çünkü yerler de sedirle kaplıdır. Bununla beraber hem Ulviye hem de Nazike Hanım çığlık çığlığa birileri duysun diye yardım çığlıkları atıyor olsa da hiç kimse onların seslerini duymaz. Çünkü Dolmabahçe Sarayı'nda hizmetliler öğle tatilindedir. Herkes yemeğinde, sağında, solunda. Ondan dolayı kimse fark etmez. Ve bu iç acıtıcı olay o an hızla sürmektedir.
Bu olayın şahidi bir tek papağandır. Evet, odada bir tane papağan vardır ve olaydan inanılmaz derecede etkilenmiştir. Hemen havalanır, etrafta gezinir ve çığlık çığlığa ötmeye başlar. Aslında o da aynı Ulviye ve Nazike Hanım gibi yardım ister. Ve nasıl olduysa papağanın sesini hizmetlilerden birkaçı duyar. Bunda bir gariplik var. Bu papağan böyle asla bağırmaz. Nedir bu diye yukarı doğru çıkarlar. Odaya girdikleri anda o korkunç manzarayla karşılaşırlar. Nazike Hanım ve Ulviye alev alev yanıyordur. Çünkü Nazike Hanım kızını söndürememiş, bir de üzerine bulaştırmıştır ateşi. Daha sonradan da hizmetliler onları da söndürmek için ellerinden geleni yaparlar. Ve Ulviye'nin dadısı olan kadın odadaki seccadeyi alır ve Ulviye'yi söndürmeyi başarır. Diğerleri de Nazike Hanım bir şekilde üzerlerini ve etrafı söndürürler. Nazike Hanım çok bir yara almaz. Fakat Ulviye'yi kurtaramazlar. Bu haberi duyan 2. Abdülhamid Han oturduğu yerde maalesef baygınlık geçirir. Zaten ülke zor durumdadır ve Abdülhamit'in padişah olmasına bir yıl vardır. Zor günler onu her yerde beklediğinin bir göstergesidir. Her ne kadar da Cihan İmparatoru da olsanız bir babasınızdır ve ilk evladınızı yanarak kaybediyorsunuzdur. Yanmasının sebebi çocuk o zamanki kibritle oyun oynuyor ve oyun oynadığı zaman da maalesef kibritteki ateş elbisesini alev aldırıyor. O çağda herkese bu konu yayılır ve kibritle çocukların oynamaması gerektiği, hatta aslında ateşle oynamaması gerektiğine her tarafta öğütler yayılır. Aslında günümüze kadar da bu gelmiştir. Evet, Ulviye şu anda İstanbul Eminönü Yeni Camii'de, caminin türbesinde yatmaktadır. İşte bu elim olay maalesef bu şekilde gerçekleşmiş ve bir papağan belki de Nazike Hanım'ın da hayatta kalmasını sağlamıştır.